Merhabalar, ben Mahsum Eşsizer. Psikoloğum, aynı zamanda çift ve aile danışmanıyım. Hayat bazen hepimizin karşısına üstesinden gelemeyeceğimiz problemler çıkarabilir. Ve hayatımızda buna bağlı olarak bazı zorlanmalar yaşayıp danışmanlığa ihtiyaç duyabiliriz. Ben de bu bağlamda size danışmanlık sürecinin nasıl bir yapıya sahip olduğunu açıklamak istiyorum. Benimle görüşmelerinizde başlangıçta hem sizi tanımaya hem de yaşadığınız problemleri detaylı bir şekilde sizden öğrenmeye gayret gösteririm. İlerleyen görüşmelerimizle birlikte sizden aldığım bilgiler neticesinde hangi yöntemlerle ilerlersek en iyi sonucu alacağımızı belirleyip bunu detaylı bir şekilde sizinle paylaşıyorum. Sonrasında artık var olan problemlerinizi her hafta düzenli görüşmelerle ele alıp bunlarda hafifleme sağlayıp bir seviyeye gelmenizi amaçlıyoruz. Terapi süreci boyunca sizinle ne konuşursak konuşalım, ne görüşürsek görüşelim, konuşacağımız her şey her zaman aramızda kalır. Sizin ve benim dışımda üçüncü kişilerin konuştuğumuz şeyleri bilmesi kesinlikle mümkün olmaz. Bu yolculukta ben size eşlik edeceğim ve her hafta yapacağımız düzenli görüşmelerle hayatınızda yaşadığınız zorlukları birlikte adım adım aşmaya çalışacağız. Siz de hayatınızdaki zorlukları aşmaya karar verdiğinizde Mineus Academy aracılığıyla bana ulaşarak güven dolu bir sürece başlayabilirsiniz.